Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle başlıyorum. Dört mezhepte abdestin farzını bu videodan sonra çok kolay bir şekilde Allah'ın izniyle hatırımıza tutacağız inşallah. Evvela yüz, baş, kol, ayak. Bu dördü de yani yüz, baş, kol, ayak dört mezhebin tamamında farzdır. Hanefi'de, Şafi'de, Maliki'de ve Hanbeli'de farzdır. Her birine yazın 4, 4, 4. Sonra mesela sorularda gelir. Besmele hangi mezhepte farzdır? Hangi mezhepte B harfi varsa, B varsa böyle onda farzdır. Hanbeli'de B var değil mi? Hanbeli mezhebinde besmele farz. O zaman buraya bir artı bir yapıyorum. Normalde 4 tane vardı ya. Artı bir tane daha oldu besmele'de farz. 5 oldu orası. Sonra niyete gelince niyet. Hangi mezhepte niyet farzdır? Hanefi mezhebi hariç diğer 3 mezhepte farzdır. Ekleyeyim artı 1. Artı 1. Buraya da bir artı 1. Hanefi mezhebinde sünnettir niyet. Mualat. <coughs> Mualat ne demek? Mualatı 3-4 kez hızlı hızlı söyleyince mualat, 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 mola gibi çıkıyor. Yani mola kelimesine benziyor. Hızlı hızlı söyleyince. Mualat demek mola vermeden, ara vermeden abdest almak demektir. Peki hangi mezhepte mualat farzdır? Hangi mezhepte M harfi varsa o mezhepte farzdır. Bakıyoruz. Maliki'de M harfi var. Hanefi'de yok, Şafi'de yok. Maliki'de M harfi var. Maliki mezhebinde mualat farzdır. O zaman buraya bir artı bir yapıyorum. Sonra Hanbeli mezhebinde de sakin nundan sonra B gelirse tecvidde biz ne diyorduk? O sakin nunu M'ye çeviriyorduk değil mi? İklap oluyordu hatta bunun ismi. Şöyle ben de bu N'yi M'ye çevireyim müsaadenizle. Burası M olsun. Hanbeli. Çünkü Hanbeli mezhebinde de mualat farzdı. Buraya da bir artı bir yapalım. Sonra tertibe geldik. Tertip, rattebe yurattibu tertiben, düzen demek. Yani sıralı bir şekilde abdest almak, sırayı bozmadan. Askerde bir asker diğer askere demiş ki nasılsın? O da demiş ki sağ ol tertip, İyiyim ama hem belim ağrıyor hem de dua ediyorum Allah Şafi ismi şerifiyle dua etsin. Ne dedi? Hem belim ağrıyor. Hem belim derken Hanbeli mezhebi geliyor aklımıza değil mi? Hem de Şafi ismi şerifiyle Allah şifa versin diye dua ediyorum. Şafi. Demek ki tertip denilince aklımıza iki şey gelecek. Hem belim ağrıyor hem de Allah Şafi ismi şerifiyle şifa versin demişti. O zaman tertip Hanbeli mezhebinde ve Şafi mezhebinde farzdır. Yazalım o zaman. Şafi mezhebinde artı bir.
Bir de Hanbeli mezhebinde de artı 1 yapacağız. Tamam. Şimdi sıra delkte. Delk <coughs> depoya benziyor. Yani D ile başlıyor ya, depo diyelim. Depo. Bizim çoğu arkadaşlar LC Waikiki'nin deposunda çalışıyor. Waikiki'yi şuraya yazayım şöyle. Waikiki. LC Waikiki'nin deposunda çalışıyorlar da. Delk deyince depo gelecek aklımıza. Peki depo nerede? LC Waikiki'de. Waikiki hangi mezhebe benziyor? Maliki değil mi? Maliki 2. Hani Waikiki. Öyleyse delk Maliki mezhebinde farzdır. Delk ovalamak demek. Abdest alırken mesela kolumuzu yıkarken kolumuzu ovalamak delk oluyor. Hangi mezhepte farz? Depo gelecek aklımıza. Depo nerede vardı? Waikiki'de. Waikiki'nin deposu. Waikiki Maliki'ye benziyor. O zaman Maliki artı bir ekledik. Öyleyse Hanefi mezhebinde abdestin farzı 4'tür. Şafii mezhebinde 6'dır. Maliki mezhebinde bu delkinkini eklemiş miydik buraya? Eklemiştik. 4 artı 3 7. Hanbeli mezhebinde ise 4 artı 1 artı 1 artı 1 artı 1 kaç etti? 8 etti. İki tane daha olacaktı Hanbeli mezhebinde. O da nedir? Ağza ve burna su vermek Hanbeli mezhebinde farzdır. Hiçbir mezhepte farz değil ama Hanbeli mezhebinde ağza ve burna su vermek farzdır. Bakın şurada bir <clears throat> bunu da ezbere hatırımızda tutalım bu şekilde. Yani ağza ve burna vermek Hanbeli mezhebinde farzdır. Yani hem ağız hem de burun. Burada A var ve B var. Ağız, burun. Hanbeli mezhebinde nedir? Farzdır. Rabbim inşallah cümlemizi yolunda muvaffak eylesin, başarılı eylesin. Tüm sınavlarda razı olacağı şekilde başarılara ulaşmaya cümlemizi Allah-u Teala nasip ve müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.